Herkese merhaba, ben Altınçatı Yıldız Yaşlı Bakım Merkezi'nden Halime Hemşire. Bugün on iki Mayıs Hemşireler Günü'ne özel en çok merak edilen soruları birlikte cevaplıyoruz. Hazırsanız videomuza geçelim. Hemşire olmanın en güzel yanı insanların hayatına dokunmak, hastalık sürecinde yanlarında olmak, iyileşme süreçlerinde katkı sağlayabilmek çok güzel ve anlamlı. Evet, çok güzel bir soru. Biz huzurevinde genellikle yaşlı ve kronik rahatsızlığı olan misafirlerimize hizmet veriyoruz ama bu hastanede değişebiliyor. Ama hastanelerde her yaştan hastalara hizmet verebiliyorlar. Ani rahatsızlıklarla ilgilenebiliyorlar. İkincisi, biz daha çok beslenme, sıvı takibi, ilaçlarının takibi, pozisyonu, yarası, bunları kapsayan günlük yaşam desteğini sağlarken hastanelerde daha çok tedavi, enjeksiyon, serum gibi tedaviye yönelik ilerleniyor. Son olarak biz burada uzun süre bakım sağladığımız için daha çok duygusal bağ kurabiliyoruz. Ama hastane ortamında daha fazla sirkülasyon olduğu için bu bağ daha yüzeyel olabiliyor. Bu mesleği sadece bir iş olarak görmeyin çünkü hemşirelik gerçekten bir sabır. Sabah uykusuzluğundan gece yorgunluğuna rağmen devam edebilmektir. Kalbinizi, merhametinizi ve empatinizi koruyun, şefkatinizi esirgemeyin. Bunları yaptığımızda yaptığımız bir pansumandan veya verdiğimiz bir ilaçtan çok çok daha değerli. Sabah vizitte bütün hastalarımızı gördükten sonra tedavilerini, pansumanlarını, pozisyonlarını yapıyoruz. Gün içinde onların sıvılarını, yemeklerini takip ediyoruz. Onun dışında bahçeye hava aldırmaya çıkarıyoruz, yürüyüş yaptırıyoruz. Gün içinde tansiyon, şeker kontrollerini sağlıyoruz. Genel olarak günümüz bu şekilde geçiyor. Bir hastamız bize geldiğinde çok ciddi bir beslenme problemi vardı. Asla yemek yemeyi, su içmeyi asla kabul etmiyordu. Biz bununla ilgili bir ay, bir buçuk ay kadar çok uğraştık. Yemek yedirmek için, su içirmek için sürekli farklı yöntemler denemeye çalıştık. Bir, bir buçuk ay sonunda hastamız artık kendisi yemek yemeye başlamıştı. Hatta sürekli acıktığını, bir şeyler yemek istediğini söylemişti. Bu kadar uzun uğraşlar sonrası hastamızın kendi kendine yemek yemesi bizim için güzel bir anıydı. Bir insanın hayatına dokunmak ve hayatını olumlu yönde değiştirmek benim için güzel bir anıydı. Ben Halime Hemşire. Bugün hemşirelikle ilgili merak edilen soruları birlikte cevapladık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Unutmayın ki huzur altındasınız.